İnsanlar beyinlerinin yüzde üçünü kullanıyorlar, yüzde beşini bir Einstein kullanıyordu düşünün. Ömürleri boyunca çalışanlar yüzde dörde çıkarabildiler ama hakikat ne?
Beyin bu kadar işte böyle çalışıyor. Yeter ki onu doğru yerde kullan. Sorun, biz belirsizliği düzene çevirebilen bir canlıyız ama önce onu anlamamız lazım. Kadim medeniyet bize şunu öğretiyor. İnsan ne devirde, ne koşul altında, ne yaparak yaşıyorsa yaşasın, kim olursa olsun, bilgeliğin başlangıcı kendini bilmekten geçiyor.
Şimdi hocam hazırsanız son soru geliyor.
Hadi bakalım.
Bu beş bin defa duyduğunuz soru. Ben bunu sormamak için çok mücadele verdim ama gün boyunca herkese sordum. Herkesin kafası karışık. O yüzden dedim ki beş bin birinciye de sormam lazım.
Nedir acaba? Yüzde onunu mu kullanıyoruz?
Biz beynimizin <laughs> yüzde kaçını kullanıyoruz? Soru bu. Şimdi iddia şu, e, insanlar beyinlerinin yüzde üçünü kullanıyorlar, yüzde beşini bir Einstein kullanıyordu düşünün. İşte ömürleri boyunca çalışanlar yüzde dörde çıkarabildiler ama hakikat ne?
Bu soruyu, teşekkür ederim. Bu soru önemli bir soru. Çünkü gerçekten beş bin kere soruldu. Ben beş bin kere bu soruya cevap vermişimdir. Bazı arkadaşlarımız belki on bin kere cevap vermişlerdir. Ama bu sorunun beş bin birinci kez sorulmasının sebebi daha önemli. Şimdi sorunun cevabı şu. Beynin kapasitesi diye bir ölçümümüz yok bizim. Öyle bir teknoloji yok. Ve beynin her yeri çalışıyor. Yani çalışmayan bir yeri de yok. Bunu bir kere cebimize koyalım. Yüzde yüzü budur. Ama biz bu soruyu sürekli niye soruyoruz? Bu gizli potansiyel arzusu var ya. Yani abi yüzde beş kullanıyormuşum.
Hmm.
Bak bir on kullansam. Bak benden neler olacak.
<laughs>
O hani bu, bu da bak şikayetin bir başka biçimi. Yani böyleyim ama yüzde beş ondan. Bir yüzde on olsa oh neler olacak. Bu gizli potansiyel arzusu bizi bizim tembelliğimize bir bahane oluyor. Aliye İzzet Begoviç'ten alıntı yapayım. Çok güzel bir söz söylüyor. Mehdi bizim tembelliğimizin adıdır diyor Müslümanlar için. Yüzde on, yüzde beşlik beyin kapasitesini yüzde on beş kullanmayı beklemek Mehdi beklentisiyle aynı şeydir.
Bekliyoruz çünkü.
Yani biri gelsin de beni kurtarsın. Baba beyin bu kadar işte böyle çalışıyor. Yeter ki onu doğru yerde kullan. Sorun, beyin bir mutfak robotudur. Sen onunla halı yıkamaya kalkarsan olmaz. O onun için yapılmış bir şey değildir. Beynin o yüzden kullanım kılavuzunu bileceksin. Bunu doğru yerde kullanacaksın. Beynini, kalbini, ciğerini, böbreğini, ayağını, bacağını, gözünü doğru yerde kullandığın zaman buna harika bir yaşam deniyor zaten. Yoksa öyle düşük kapasite çalışıyorum, kapasiteyi nasıl arttırayım, hocam bir hap ver, Lucy'deki gibi cilarlarımız açılsın falan. Onların gerçeklikte bir karşılığı yok. Elimizdekinin kıymetini bilelim efendim. Malzeme budur.
Ama hocam şu var, mesela bir test çıkıyor karşımıza. İşte şu resmi görürsen beyninin sol yanı çalışıyor. Bu sesi duyarsan beyninin sağ yanı çalışıyor. E şimdi bu da insanda algı olarak demek ki ben bir kısmını çalıştıramıyorum duygusu yaratıyor ya, bu da mı yanlış?
Şöyle, beynin her yeri aynı anda çalışmaz zaten. Beyin öyle bir organdır ki, yani vücudun yüzde ikisidir ağırlık olarak ama enerjinin beşte birini, hatta bazen dörtte birini tüketir. Dolayısıyla beynin her yeri aynı anda çalışsa bir anda vücudunuz böyle boşalmış pil gibi yere yığılır. Yani hatta kafanız yanar. O kadar büyük enerji sarf eder. O yüzden beyin böyle fasılalı fasılalı. Bir an burası, bir an burası. Ama beynin böyle nadasta duran bir yeri yok yani. Mesela ben konuşurken şu anda soldaki, şu sol üstteki konuşma bölgesi kelimeleri hazırlıyor. Motor kortekse gönderiyor. Bu arada gözüm size bakıyor. Bunların hepsi böyle fasılalı tık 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 çalışıyor. Tabii benim konuşma bölgesi çok meşgul olduğu için orası biraz daha çok çalışıyor. Ama işte bu arada mesela e, sizden aldığım sorular, yüz ifadeniz, geri bildirim falan bir sürü şey, duygusal merkezler ona bir tepki veriyor, bir şey oluyor. Bu arada elimi kolumu sallarken beyinciğim benim dengemi sağlamama yardımcı oluyor falan filan. İşte bir taraftan diyor ki susadım, bir su iç, işte acıktım bunu ye, arka planda olan şeyler. Ya bunların hepsi belli faz farklarıyla çalışan sistemler. Ama beynin tamamı çalışıyor. Ondan endişeniz olmasın. Evet, bazen sağ çalışıyor, bazen sol çalışıyor. Test sınavı çözerken beynin sol tarafı, yaratıcı bir hayal kurarken de sağ tarafı çalışıyor. Ama bunlar beraber çalıştığında ne oluyor? Siz o hayale doğru bir adım atıp bir şey yaratıyorsunuz. O da işte muhteşem oluyor.
Şu beynimizi kullanmanın bir kılavuzu var mı? Ee, Allah aşkına varsa bize versenize. Nasıl buluruz?
Vallahi işte aslında onu yapmaya çalışıyoruz. Ee, öncelikle adım beyinciye çıktı ama ben niye beyin anlattığımı söyleyeyim. Sanıyorum oradan her şey daha da açıklığa kavuşacak. Ee, beyin aslında insanın gerçek mahiyetini anlamak, insanın nasıl bir varlık olduğunu, yani kendimizi tanımak için çok iyi bir metafor. Çünkü e, tabiatta diğer canlılardan farkımız ne diye baktığınızda ne kas gücümüz, ne tüyümüz, ne kürkümüz, ne zırhımız, bizim hiçbir şeyimiz yok. Vücudumuz çırılçıplak. Tabiatta çıplak haliyle hayatta kalamayan bir canlıyız. Bir farkımız varsa e, yani o da aşırı gelişmiş zihinsel özelliklerimiz. E, ve bu sayede e, bedenen hiç uygun olmadığımız dünyayı değiştirerek orada hayatta kalmamız. Yalnız biraz fazla değiştiriyoruz dünyayı ve tabiatımızdan da çok kopuyoruz. Çünkü tabiatta atalarımız böyle çok büyük zorluklar ve yokluklar içerisinde işte tarımı icat edip, hayvancılığı keşfedip, işte üretim üretim yapmaya başladıktan hemen sonra gözü doymaz tarafımız kontrolü ele almış ve biz bir şekilde bugünkü bu gittikçe hızlanan ve karmaşıklaşan medeniyeti kurmuşuz ve bunun içinde çok ciddi sorun yaşıyoruz. Benim beyin kullanım kılavuzu dediğim şey aslında bugün bu modern dünyada hani yaşıyoruz zannettiğimiz hayat içerisinde unuttuğumuz bazı özelliklerimizi, özellikle de tabiat içerisinde bizi hayatta tutan bazı temel yeteneklerimizi tekrar hatırlamayı Ve bunları hayatımızın içerisinde nasıl uygulayabiliriz? Biraz onun idmanını yapmayı amaçlıyor. E, bu tabii çok uzun bir mesele. Yani e, bizim mesela normalde işte görmemizi, algılamamızı, tatmamızı, koklamamızı sağlayan bir organdan bahsediyoruz ama insan deyince işin içerisine hemen ruhsal durumu, zaman algısı, anlam arayışı, psikolojisi, zihinsel stres üretimi vesaire giriyor. Ve en temelde benim bütün anlatılarım zaten insanın fabrika ayarları dediğim bir teori üzerine oturuyor. İşte bu teoriyi de kitaplaştırdım. Üç, bir kitap üçlemesi oldu. İlk ikisi çıktı. Üçüncüsü inşallah fırında, şu anda yakında çıkacak. Ee, onu da tamamladık inşallah. Bu anlatının üzerinde tek yapmaya çalıştığım şey önce kendime, sonra herkese, yani ilgi duyan herkese, insanın aslında nasıl bir canlı olduğunu tekrar hatırlatmaya çalışmak. Çünkü bize şunu öğrettiler. Yani kadim medeniyet bize şunu öğretiyor. İnsan ne devirde, ne koşul altında, ne yaparak yaşıyorsa yaşasın, yani kim olursa olsun, bilgeliğin başlangıcı kendini bilmekten geçiyor. İşte o Delphi Tapınağı'na yazılan kendini bilirler, Nose ipsumlar, işte kendini bilen Rabbini bilirler, bilmem neler. Hepsi aynı şeyi anlatıyor. Dolayısıyla ben de acaba hani bu bilimsel bilgiyi jargonundan biraz çıkarıp biraz daha anlaşılır bir hale getirip e, paylaşsak işe yarar mı diye bir yedi sekiz yıl önce başlamıştım. E, galiba işe yarıyor. İşte sizlerle buluşuyoruz, böyle konuşuyoruz ve anlatmaya da devam ediyoruz. Benim esas yaptığım şey temelde bir hatırlatma. Yani yeni bir şey öğretmemeye çalışıyorum. Sadece hayatımız içerisinde gözden kaçan bazı durumlar var. Bazı gizli kalmış, halının altına süpürülmüş yeteneklerimiz ve e, zihinsel cihazlarımız var. E bunları nasıl devreye sokarız? Nasıl hayatımıza dahil ederiz? Bu dahil ettiğimizde ne olur? Bunları unuttuğumuzda başımıza neler gelir? İşte biraz onlardan bahsediyoruz ve e, bütün bunları yaparken bütün açık beyin olarak bir amacımız var. E, yeni dünyanın cesur insanlarının sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Bu yeni dünyanın cesur insanı dediğimizde e, yakında biraz daha detaylı anlatacağım inşallah bunları. Bir çalışma hazırlığımız var bu konuyla ilgili. E, gerçekten kendi olmaya cesaret eden ve bu kadar imkan bolluğu içerisinde, kısıtlı seçenekler içerisinde kendini hapsetmeyip, hani kendini bulma meselesini hepimize faydaya dönüştürebilen, cesaretle adım atabilen ve bunun için gerekli araçlarını, donanımlarını tanıyan insan modeli. Kendinden gafil olmayan insan modelini e, tekrar söyleyeyim, önce kendimizde, sonra herkeste oluşturmaya gayret ediyoruz. İnşallah e, başarılı olur. Bu, bu ama sizin tespit ettiğiniz gibi ders olarak anlatılabilecek, yani kitaptan okununca çözülebilecek bir şey değil. Önce yaşamamız gerekiyor. Önce kendimize ve etrafımıza bunun faydasını gösterebilmemiz gerekiyor. Sonra da diğer insanlarla paylaşmamız lazım. İnşallah yapabiliyoruz. Bakalım zaman geçtikçe göreceğiz. Biz de şu anda in progress, yani çalışıyoruz üzerinde. E, güzel bir şeyler oluyor.
Hocam kendini bulma yolculuğu ya da kendini bulmak, şimdi YouTube kanalınıza da bu arada Açık Beyin'e girdiğinizde de e, böyle diyor zaten. Kendini şimdi hemen bulacağım. Ha, kendine bak, göreceksin e, diyorsunuz.
Evet, kendine iyi bak, kendine iyi bak göreceksin.
Göreceksin. Şimdi kendime iyi bakacağım. Görmek de istiyorum. Kendimi de bulmak istiyorum ama bu o kadar kolay mı? Yani e, biz annelerimiz, babalarımızın isteklerinde, hayatın içinde o kadar çok kayboluyoruz ki kültürün içinde, yani nasıl kendimizi bulacağız?
Aslında efendim burada zaten kendine iyi bak meselesinin e, önemli olması şuradan kaynaklanıyor. Biz kendimizi hep e, belli kalıplar ve başkalarıyla kıyaslama yoluyla tanıyoruz. Yani birilerinden daha uzunuz, birilerinden daha kısayız. Birilerinden daha güzeliz, birilerinden daha çirkiniz. Daha başarılıyız, daha az başarılıyız falan filan. E, ve hep bir başkalarına kıyaslı. Çünkü bizim zihnimizin bir özelliği var. Bizim zihnimiz nispi çalışıyor. Yani göreceli çalışıyor. Bundan dolayı bu göreceli çalışmanın, e, kedim geldi, işte çarpma oraya bakayım. E, bu göreceli çalışmanın kendimizi olduğumuz gibi bilememek gibi bir sonucu var. Hep başka şeyler cinsinden kendimizi biliyoruz. Mesela işte kendinizi tanımlayın desem, e, bu arada İnsanın Fabrika Ayarları'nın üçüncü cildi tamamen bununla ilgili. E, bizim beşinci ayarımız olan sınırları aşmak meselesini orada anlatırken e, esas aşılacak olan sınırın benlik sınırı denen bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İnsan ben diye bir şeyden bahsediyor. Ama adımız dahil olmak üzere her şey bize bir başkası tarafından verilmiş. Bütün inançlarımız, yargılarımız, korkularımız, arzularımız, kendimizle ilgili e, kararlarımız, bakışımız, her şey şekillendirilmiş. Şimdi hayatın bana sorarsanız esas amacı, hele ki bugünlerde, yani bu bilginin ve deneyimin bayağı bir yoğun olduğu bugünlerde, hayatı gerçekten ağız tadıyla e, anda kalarak deneyimleyip şu benliğimizin o yapılandırılmış, bize ait olmayan dar çerçevesini kırıp o sınırı aşarak şu dünyaya, evrene, bu düzene bir kucak açmak.
Hı hı.
Yani biz hep kendimiz cinsinden her şeyi biliyoruz ama kendimizi de yanlış biliyoruz. Böyle bir sorun var. Eğer gerçekten kendi potansiyelimiz, insan olmanın ne demek olduğu ve parmak izi kimseye benzemeyen bir insan olmanın ne demek olduğunu fark edebilirsek, yani kendimizi ben inşaat mühendisiyim diye tanımlamaktan vazgeçip böyle daha doyurucu, daha gerçekten bizi anlatan bir şey söyleyebileceğiz. Mesela ben çenesi düşük profesyonel bir meraklıyım. Benim kendimi tanımlama şeklim bu.
Hmm.
Ne akademisyenim ne profesörüm. Aynı zamanda mesela üç çocuk babasıyım ama bu bile öyle bahşedilmiş bir şey ki ben bunu kendi marifetimmiş gibi anlatamam. Yani bir insanın çocuğu olması o kadar mucizevi bir şey ki bunu ben yaptım diyemem. Kendimi bununla tanımlayamam. Ama kendi inşa ettiğim bir şey varsa hayatımda o da hakikaten meraklı olmak ve meraklı da bir mesleğe dönüştürmek. Biraz da işte konuşkan olmak diyelim. Onu da bir şekilde hayatımın merkezine koymak. Şimdi bu süreci ben biraz sancılı yaşadığım için, yolda çok vazgeçme noktasına geldiğim için, E, caydırıcı çok fazla unsurla karşılaştığım için de insanların da bunlarla karşılaştığını görüyorum ve biraz yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü mesela bana dediler ki daha asistanken ben ilk üniversitede, ya böyle boş boş konuşuyorsun bak sen daha işte doçent bile olamazsın bak böyle milletin ayağına basıyorsun işte, işte garip garip şeyler anlatıyorsun işte otur işini yap ne karışıyorsun falan ve profesör ol ondan sonra konuşursun falan filan dediler. Sonra baktım bir tane profesör geldi. O profesör de rahmetli Oktay Sinanoğlu. Ben de katılamadım şeyine, sunumuna. Sonra dedim ki ne anlattı profesör? Dediler ki profesör olmuş, emekli olmuş, boş boş konuşuyor dediler. Aa dedim demek ki asistanken konuşunca da problem, profesörken konuşunca. Yani demek ki konuşmak problem. Burada bir şey var, demek ki birilerinin konuşması gerekiyor diyerek e, mesela o güzel örneği hani bir şekilde kader karşıma çıkartmasaydı ben gerçekten büyüklerimin haklı olduğunu düşünüp belki susacaktım. Ama sonra iyi ki susmamışım. E tabii bazı şeyleri yaparken yanlışlar yapıyorsunuz ve bu yanlışlar size sanki yanlış yoldaymışsınız gibi bir izlenim verebiliyor. Halbuki gönlünüzün bir tarafı, zihninizin bir tarafı diyor ki devam et burası, bu tam senlik işte bunu yap, konuş, anlat, oku falan. Öbür taraf diyor ki ya oğlum ne yapıyorsun, eve ekmek götüreceğiz işte para kazan bilmem ne yap işte dön öbür tarafa bak. Bir taraf oraya zorluyor. Toplumsal baskılar, beklentiler, en büyük put ve en büyük ilah olan el alem ne derler? Mesela el alem ne der çok korkunç bir şey. Yani hayatımızın en büyük blokajı. Bütün bunlarla ben de uğraştım ve hala uğraşıyorum. Ee, özellikle en çok mesela gelecek endişesi denen şey. Bugünün insanında böyle tavana vurmuş bir gelecek anksiyetesi var. Ee, hele ki bu Covid, Covid gibi beklenmeyen şeyler onu daha da arttırıyor. Burada mesela okumadığınız başlıklardan bir tane kaosu anlamak var. Kaos teorisi, kaos ve belirsizlik. Mesela burada aslında evrenin düzeninin belirsizlik olduğunu, insanın bir belirsizlik uzmanı olduğunu hatırlatmaya çalışıyorum. Biz belirsizliği düzene çevirebilen bir canlıyız ama önce onu anlamamız lazım. Belirsizlikteki meyveleri görebilmemiz lazım. Gibi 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 gibi. Böyle özellikle gençleri ve kendini genç hissedenlerin yolunu açabilecek, onlara cesaret ve ilham olabilecek, kendi hayatımdan başlayan birçok hikaye paylaşmaya çalışıyorum. Ee, mesela bu diyorlar ne biçim akademi? Ben akademisyen falan değilim. Ben bilim adamı falan da değilim. Ben hayata dair bir şey biriktiriyorum. İlgilenene anlatıyorum. Yani ilgilenen dinliyor, ilgilenmeyen dinlemiyor. Kendi bilir. Belki dinlemeyerek daha iyi yapıyorlar, onu da bilemem. Ama şimdiye kadar yaklaşık yedi senedir bunu işte iki bin on üçten beri üniversite üniversite, işte kurum kurum, şehir şehir gezerek, işte son yıllarda yurt dışında da gezerek devamlı yapıyorum. Ve aldığım geri dönüşler yorulmama ve bıkmama asla izin vermiyor. Öyle şeyler duyuyorum ki insanlardan. Yani sadece sizin yaptığınız gibi güzel taltif edici sözleri kastetmiyorum.
Öyle şekillerde hayatını değiştiren insanlar var ki ve sadece minicik bir bahane istiyorlarmış.
Hı hı.
Ee, ben yaptım sanıyorlar. <laughs> Halbuki ben gidip boş boş konuşuyorum aslında. Ama onun olacağı olduğu için orada bahane arıyor. Bahaneyi bulduğu anda tamam diyor, mesele böyleymiş. Belki de aşamadığı bir kibrit çöpü gibi bir şey. Onu aşıyor ve hayatı bambaşka bir yola giriyor. Ee, yani bu yedi sene sekiz sene içerisinde toplam işte anlatıcılık on sene deseniz, on sene içerisinde insanların mesela akademik bilgiye yönlenmesi, evrim gibi, kaos gibi böyle zor konulara ilgisi, mesela liselerdeki öğrencilerin işte mezun olduktan sonra hocam sizden gaza geldik, biz fizikçi olduk, aha da şimdi fizik öğretmeniyim, öğrencileri size getirdim diye sunumuma getirmeleri. Yani bunlar bir insanın hayatında görebileceği en büyük lütuflar ve sadece bir sebeple oldu. Ben bir şekilde kendim olma e, şerefine nail oldum diyelim. E, ya da bu yolda yürümeye başlayabildim. E, öyle olunca hediyeler yağıyor her tarafınızdan. Size de bir tek bu şükrü eda edebilmek için daha çok çalışmak kalıyor. Diyorlar ki nasıl bu kadar konuşuyorsun, hiç yorulmuyor musun falan. Hayır, hiç yorulmuyorum. Yani bir salgı bezi salgı yaparken yorulur mu? Kalp çarparken yorulur mu? Beyin çalışırken yorulur mu? Yorulmaz. Siz de eğer gerçekten ne için yapıldıysanız, ne için yaratıldıysanız, o yolda yürüyorsanız o yol bir seyre seyrangaha dönüşür, dünya cennete dönüşür. Yani böyle olur. Kötülükleri görmezsiniz mesela. Ben görmüyorum ya, elimde değil. Millet bir şeylerden geriliyor falan. Benim için dünyanın genel mottosu bu da geçer yahu, yani her şey geçecek sonuçta. E, o geçicilik içerisinde kalıcı bir şeyler yapabilmenin yolunu bulmak. Benim hayattan anladığım kabaca bu. Biraz da bunu anlatmaya çalışıyorum açıkçası.